Her iki grubu da sahneye çağırıyorum.
Ağlamaya hazırlan Meteciğim.
Evet, her iki grubu da dinledik. İki grup da iyi çalışmış. İkisi de iyiydi. Ancak ne yazık ki biz bir tanesini seçmek zorundayız. Jürimiz kılı kırk yaran bir değerlendirme yaptı. Ve bunun sonucunda okulumuzu liseler arası müzik yarışmasında temsil etmek üzere Mete ve grubunu seçti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir haksızlık var. Mete kuralları ihlal etti.
Nasıl yani?
Değerli müdürüm ve saygıdeğer hocalarım. Burada okulumuzu temsil edecek olan grubu seçmeyi amaçlıyoruz. Ve değerli müdürüm seçmeye katılacak olan grubun ancak ve ancak okulumuzun hocaları tarafından çalıştırılabileceğini söylemişti.
Doğru, öyle söyledim. E sizi okulun müzik hocası çalıştırmadı mı?
Evet hocam, bizi okulumuzun müzik hocası çalıştırdı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ama Mete ve grubunu okulumuzun hocalarından biri çalıştırmadı. Okulumuzun dışından biri çalıştırdı. Yani bu durumda Mete ve grubunun diskalifiye edilmesi lazım. Seçmeyi kazanan biziz.
Necati doğru mu söylüyor Mete? Mete, Necati doğru mu söylüyor?
Hmm. Hocam, değerli hocam. Çok affedersiniz. Ya eğer isterseniz bunu Mete'ye sormayın. Onu çalıştıran ve okulumuzun hocası olmayan kişi şu anda aramızda. Hmm. İşte orada, kuliste. İnci Hanım okulumuzun değerli eski müzik hocasıdır biliyorsunuz.
Necati'nin söyledikleri doğru mu İnci Hanım?
Hayır müdür bey, Necati'nin söyledikleri doğru değil.
<laughs> Hadi ya. Kendi gözlerimle gördüm. Başka gören insanlar da var. Yalan değil. Siz Mete ve grubunu halk evinin müzik odasında çalıştırmadınız mı? Orada prova yapmadınız mı İnci Hanım?
Evet doğru, orada çalıştık. Provalarımızı orada yaptık.
Ee?
O zaman Necati'nin söyledikleri doğru. Bu durumda Mete ve grubunu diskalifiye etmemiz lazım. Yarışmayı Necati ve grubu kazanmış oluyor.
Hayır müdür bey. Oh. Bu durumda da seçmeyi Necati ve grubu kazanmış olmuyor. Çünkü Necati'nin söylediklerinde çok mühim bir yanlışlık var.
Neymiş o yanlışlık?
Benim okulunuzun bir hocası olmadığımı söyledi.
<laughs> Bunun neresi yanlış İnci Hanım? Siz disiplin kurulu kararıyla okuldan ayrılmadınız mı? Başka okula tayin oldunuz. Bu durumda okulumuzun hocası değilsiniz.
Yanılıyorsunuz. İdare mahkemesine açtığım dava sonuçlandı. Mahkeme beni haklı buldu. Bana verilen cezayı kaldırdı ve başka okula tayin edilme işlemini de iptal etti. Yani bu durumda ben resmen okulunuzun bir hocasıyım. Mahkeme kararı.
Haklısınız. Bu durumda yarışmayı kazanan Mete ve grubu.
Aferin çocuklar size be. Faydası yoktur gözlerdeki yaşın.
Necati! Koş da ısınmasın.
Ne ısınmasın?
Bardak soğuk su. Bu seçme işi ortaya çıktığı gün senin için koymuştum. Yani bu an için. Üzerine de avucunu yalamayı unutma, tamam mı?
Bak yine mutsuz senin her bakışın. Gel beni dinle benim yavru kuşum. Unutulsa bile aşklar unutulmaz hiç. Anılar, anılar, bütün yollar kapalı. Hiç ışık yok uzaklarda. Neden terk etmek istersin? Neden durmuyor zaman?